Aşağıda bir önceki çalışmamızda şiir atölyesi yaptık. Ben doğadan ilham alan şiirlerle, yani pastoral şiirle didaktik, öğretici şiirler yazmayı seviyorum. Şimdiye kadar yazdığım şiirler bu şekildeydi. Gittiğim yerleri tanıttığım şiirlerim var. İşte Kapıkırı, Doğan Bey Köyü, Şirince gibi. Mutfak atölyesinde yemek tanıtımlarım şiirsel oldu. <laughs> Sonunda müzikle de <laughs> güzel yaratımlar oldu. <laughs> Her şeyden önce bunlar bakın yüzümü nasıl gülümsetiyor, bana iyi geliyor. Yaparken eğlenirseniz, severseniz o etkili olur, karşıya da geçer diye düşünüyorum. <laughs> Umarım öyledir. Hani genel olarak bu şekilde. Hazır başlamışken fotoğraf dedik. Fotoğraftan yazıya, fotoğraftan şiire. Şimdi fotoğraftan masala gidelim o zaman. Dile gelen albüm. Seyahat albümleri. Seyahat albümlerim zamanla dile gelmeye başlamıştı. Faydalı şeye dönüştüler. Sanıyorum albümlerim, fotoğraflarım mutludur. <laughs> Neye baksam bir öykü var. Denizin, kilimin, kedinin, çayın, taşların. Unutmayayım diye fotoğrafla not alıyorum. Bazen de uzun uzun yazmaktansa böylesi kolayıma geliyor. Hem bu şekilde de okunuyor işte. Belki de daha keyifli. Yukarıda bir kedi, horoz, desenli bir denizli kilimi, Apollon Tapınağı, turistik bir çay evi panosu, dalgalı bir denizin fotoğrafı var. Hafta sonu gezisinden çekilen fotoğraflar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Hepsini almamış mıyım? Çay evi panosunda hadi gelin çay içelim. Çay koydum içelim. Çay koydum içelim diye bir yazı da vardı. Evet. Hafta sonu gezisinde çekilen fotoğraflar. Böyle de okuyabiliriz. Ya da gezdim, pandemi nedeniyle çay evi kapalıydı, çay içemedim. Güzel bir geziydi, keyif aldım. Yaşamak güzel, anı yaşa ve keyif al. Hepsi için şükret gibi. Bunların hepsine evet derim ama aldığım fotoğraf notlarımdan farklı bir okuma yapacağım. Mesela bir masal olabilir demişim. Taslaktan şekil almaya doğru kat edilen aşamadan bahsedelim.
Apollon'un kedisi var mıydı diye ararken internette Apollon'un fareleriyle karşılaştım. Bu çok ilginç bir bilgiydi. Apollon'un halkını eziyet eden yöneticilere farelerden aldığı veba mikrobunu okların ucuna bulaştırarak onları vurup cezalandırır ve yine oklarıyla tarla farelerini öldürerek çiftçilere de yardım edermiş. Bu bilgiyle masalım yeniden şekil aldı. İşte yeni haliyle masalım demişim. Poseidon ve Apollon'un kedisi. Hani demiştim ya, yaşadığım yer yazılarıma yansıyor. Didim'de de bu şekilde yansımıştı. Güzel mini eserler oluştu. <laughs> Şimdi sizlerle de burada paylaşıyorum. Tabii hepsine ulaşmak istiyorsanız bu atölye kitaplarımı, <laughs> hepsi atölye olmayabilir hani böyle. Bu yolculukta oluşan kitapları diyeyim. Eserleri diyeyim, o şekilde diyeyim. Evet, Poseidon ve Apollon'un kedisi. Deniz kıyısında yolunu şaşırmış bir kedi vardı. Rüzgar dalgaları dövüyordu. Denizin dalgaları hiddetinden köpürmeye başladı. Kedi ürkmüş bir haldeydi. Rüzgar şiddetini giderek arttırdı. Dalgaların boyu bir adam boyu olmaya başladığında elinde 3 çatallı mızrağıyla Poseidon belirdi. Kedi heybetli Poseidon'u görünce korkusundan titredi. Poseidon kolay kolay denizden çıkmazdı. Hazır çıkmışken de Apollon'u tapınağında ziyaret etmek istedi. Burası şifa ve kehanetin de merkeziydi. Epeydir kardeşleri Zeus ve Hades'le görüşememişti. Hem belki gökyüzü ve yeraltıyla ilgili haberler de alabilirdi. Apollon, "Benim sana verilebilecek bir kehanetim yok. Sen de bir tanrısın. Sadece çayım var içersen, lirim var dinlersen" dedi. Poseidon da bunu biliyordu ve Apollon'un çay teklifini kabul etti. Tapınağın çay evinde birer çay içerek dostluklarını ve birbirlerine olan sevgilerini pekiştirdiler. Poseidon Apollon'a fırtınaları nasıl yarattığını, denizleri nasıl koruduğunu anlattı. Sonra da Apollon'a horoz kazımalı bir sütun hediye etti. O da Poseidon'a lirinden güzel melodiler dinletti. Poseidon, "Bugüne kadar böyle güzel melodiler dinlememiştim. Müziğin tanrısına da bu yakışır" dedi. Apollon Poseidon'a başka bir hediye de vermek istedi. Kediyi aradı ama ortalarda yoktu.
Poseidon'un artık denizine dönmesi gerekiyordu. Apollon Poseidon'u uğurlamak için denizin kıyısına kadar eşlik etti ve kediyi rüzgar ile denizi seyrederken buldu. Poseidon'a dönerek, "Kediler şifacıdır. Bunu Mısırlılar da bilirdi. O nedenle sana vermek istiyorum" dedi. Ve o sırada Poseidon'un, "Bu minicik hayvan mı şifa verecek? Hem sonra farelerine ne olacak? Sakın şifa sana lazım olmasın sonra" derken attığı ho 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 kahkahası yeri göğü inletti. Kedi Apollon'la Poseidon'un arasında ne tarafa gideceğini bilemeden kala kaldı. Poseidon denize doğru yürümeye başladı. Kedi ve Apollon Poseidon'u gözden kaybolana kadar izledi. Rüzgar kendine geldi ve ufak bir esintiye dönüştü. Deniz rahatladı. İri dalgalar minik kırpışmalara dönüştü. Ufak bir balık atladı. Denizdeki küçük, küçük taşa bir martı kondu. Kedi o günden sonra asla suya girmedi. Suyu görünce aklına hep Poseidon geldi. Bu birinci sonlanma ya da böyle bir son olabilir. Apollon farelerini çok sevdi. Kedi fareleri yiyemedi. Fareler tapınakta cirit attı. Kedi Poseidon'un Olimpos'u hiç sevmediğini öğrenince Olimpos'a kaçtı. Peki Olimpos'a ne mi oldu? Tabii ki yerinde duruyor. Yanmadı, bitmedi ve kül <laughs> olmadı. Ve iki masal, iki son oluşturdum. Masalım bitti, bir şeyler söylemeliyim demişim. Bilgi çok değerli bir hazine. Ulaşmak için kat edilen yoldaki yaratıcılık ve geçirilen zaman bu hazineyi daha da değerli kılmakta. Bilgi hazinesine değer vermeli ve bir halka bir halka daha ekleyerek çoğaltmalı. Şimdinin çocukları, geleceğin büyükleri, sizleri seviyorum. Gelin, çay koydum içelim. <laughs> Burada Tapınak Kafe'nin orada yazıyordu. Çay koydum içelim. Böylece onların emeğine de sağlık diyerek burada bitirelim. Böylece yani fotoğraflardan bir mitolojik masala doğru bir seyahat etmiş oldum. Böyle sizler de yapabilirsiniz. Şimdi burası atölye. Hadi yazma sırası sizde. Ama bari hani gönderin, penceremdeninciler.com bloğuna gönderebilirsiniz. Sevgiyle.